Sen uykusuzluk nedir bilir misin? Tirnaklarinla yastığını parçaladın mı hiç? Gözlerini tavana dikip düşündüğün oldu mu bütün gece? Ve bütün bir gün belki gelir ümidiyle bekledin mi hiç? Gelmeyince, seni aramayınca ölesiye ağladın mı? Sonra çekilip en koyusuna yalnızlıkların, ona ait ne varsa bir bir hatırladın mı? Sen günden güne erimeyi bilir misin? Dev bir ağacın vakarı içinde ölmeyi, bir teselli aramayı, ıssız parklarda, tenha sokaklarda ve bütün bir şehir uyurken uzaklarda, deli divane yollara düşüp, yaşlanmış bir köpek gibi, eskimiş bir gömlek gibi atılmışlığını hissettiğin oldu mu? Sevmekten, günler, geceler boyunca yürümekten elin ayağın yoruldu mu? Sen yalnızlığın acısını bilir misin? Unutulmak bir hançer gibi saplandı mı sırtına? İçinde kıskançlığın zehirli çiçekleri açtı mı? Bütün gururunu çiğneyip sevdiğinin geçtiği yollarda bastığı toprakları eğilip öptün mü? Sen çaresizlik nedir bilir misin? Sen yokluk nedir gördün mü? Yanan başını duvarlara vurup parçalamak geldi mi içinden? Sen her gün bin defa öldün mü? Böyleyim diye ayıplama beni. Bir gün kendimi sonsuzluğun koynuna bırakırsam, yaralı ve yenik bir asker gibi darılma. Unutma ki her seven isimsiz bir kahramandır. Unutma ki insan sevebildiği kadar insandır.
Bakışların bana biraz cesaret versin. Korkuyorum sana aşktan söz etmeye ben. Bir sevdiğin varsa ne olur söyle, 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 söyle. Giderim bu diyardan. Merak etme sen, merak etme sen. Toprak olur, taş olurum, yolunda yoldaş olurum. İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen, merak etme sen, merak etme sen. Her baharım hazan olsa, kara bağrım alev alsa. Her baharım hazan olsa, kara bağrım alev alsa. Gurbet bana mezar olsa, merak etme sen, merak etme sen. Aşkın bana ölüm olsa, merak etme sen, merak etme sen. Toprak olur, taş olurum, yolunda yoldaş olurum. İstersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen. Aşkın yürek dağlarıymış, garipler de sever imiş. Kara gözlerine yaşlar dolmuş. Hadisi, sen üzülme, merak etme sen, merak etme sen.